Ben sıra arkadaşlar. Bugün böcek incelemeye geldik. Heyecanlıyım, böceklerimiz kutunun içinde.
Bana ver arabanın anahtarını anneciğim. Tamam.
Şurayı da açayım. İşte kutumuz arkadaşlar. Bu ne?
Ne sence? Bunlar benim ders örneklerim.
İçinde hiçbir şey yok.
Evet, kaplumbağa gitmiş.
Ne?
Kaplumbağa gitmiş.
Neden kaplumbağa kabuğunu bırakmış?
Bak, burada da bırakmamış bir kaplumbağa var. Sen hiç görmemiş miydin bunları daha önce? Bak. Burada da bir su kaplumbağası var.
Yani bu boş kabuk çok ilginç.
Evet. Bak bakalım. Burada örneklerimiz.
Peki bunlar ne?
Onlar bitki. Peki burada ne var biliyor musun? Bak bakalım. Sence bu ne?
Bu ne? Balina.
<laughs> Neye benziyor anneciğim?
Balinaya.
Balina mı?
Hı hı.
Balina sence bu kadar küçük olur mu?
Hayır.
Burada nelerimiz var?
Sanırım bu bebek.
Bak bak burada.
Kelebeklerimiz.
Örümcek, kelebek, arı. Peki burada ne var?
Bakayım. Bu ne? Bunlar ne?
Bak.
Ay, bu Yusufçuk.
<laughs> Sen nereden bildin Yusufçuk olduğunu?
Hani yeşil ya. Bir yerde çizgi filmde bir tane Yusufçuk var demişlerdi.
Peki.
Ben de Yusufçuk'u bildim.
Evet. Aferin sana. Şimdi tek tek inceleyeceğiz. Önce mikroskopumuzu açalım. Sen laboratuvarı gördün mü? Bunlar neydi anneciğim? Kapaklarını açma.
Hiç çok olmaz.
Evet, kapaklarını açmayalım. Petri kutusunun içerisinde böyle bakterilerimiz var.
Aa, çok değişik. Değişik kapağını açtım da.
Kapatalım anneciğim.
Uçar mı bu?
Evet, havaya yayılırlar. Bak, bu daha değişik.
Açamıyorum. Aa, bu çok güzel. Ama çok kötü bu anne.
Kötü mü kokuyor?
Evet, çok kötü bu.
Besi yeri olduğu için kötü kokuyor. Bak burada da farklı bir bakteri var İkracığım. Bunlar bizi hasta ediyor, biliyorsun değil mi bunları?
Ay, küçük kaplumbağalar neden?
Tamam.
Küçük kaplumbağalar neden çıkmıyor dışarı?
Çünkü onlar ölmüşler anneciğim.
De?
Ölmüşler.
Neden ölmüşler?
Yani hayatları son bulmuş. Bilmiyorum ki. Şimdi buradan örneğimizi alalım. Önce arıya bakmak ister misin?
Evet.
Küçük bir arı. Bakalım arının kanadı ve bacakları nasıl? Sonra kelebek bakalım mı?
Evet.
Aa, şu böceği sen bulmuştun. Şu küçük böceğe bakalım.
O da böceği.
Onu şimdi söylerim. Bir tane kelebek inceleyelim.
Çok tatlış, çok sevgili, çok yumuşak anne.
Bu. Şimdi inceleyeceğiz.
Şimdi arkadaşlar bu suları bize inceleyeceğiz.